Ya. Ya yar ben senden ayrılamam ya. Ya inan seni unutamam ya. Ya yar ben senden ayrılamam ya. Ya inan seni unutamam ya. Gelsen, gelsen, gözüm yaşı silsen ya. Zamanı, zamanı, zamanı tam zamanı gelsen ya. Dönsen, dönsen, yaralı sevdama dönsen ya. Ah senin sevdan yalanmış, yola gelmezmiş, halim görmezmiş. Bu benim sevdam yamanmış, yola gelmezmiş, halim görmezmiş. Bu benim sevdam yamanmış, yola gelmezmiş. Emekler boşa döndü ya, yaz bahar kışa döndü ya. O gidenler hiç gelmedi yavrum, dönmedi yavrum. Ömrüm boralka. Biz ki çok uzaklardan gelip çok uzaklara savrulan sevda yerleriydik. Pazarlıksızdı yüreğimiz ve katıksızdı. Şimdi başımı taştan taşa, yüreğimi soysuz sevdalara çaldırıyorum türkü gözlüm. Ama inan bir gün olsun seni unutamıyorum. Tek bir gün seni unutamıyorum türkü gözlüm. Unutamıyorum. Ah senin yalanmış, yola gelmezmiş. Bu benim sevdam yamanmış, yola gelmezmiş. Ferhat seni bilmezmiş. Bu benim sevdam yalanmış, yola gelmezmiş.